Merhaba, bugün 19 Mayıs. Resmi tatil. Tüm gün boş. O sebepten bugün bir sürüş yapmak istedim. Bugün Turkcell Granfondo parkurunu, yarış parkurunu süreceğiz. Bu ayın 30'unda normalde yarış düzenlenecek. 10 gün var yarışa. Yarışa büyük olasılıkla katılmayacağım. Ama o parkuru bir sürmek istiyorum. Parkurun rotasını Garmin'e attım. 82 kilometre bir parkuru var. Oraya gidiş gelişle birlikte 100 kilometrelik bir yolu kullanacağız, süreceğiz. O zaman hadi başlayalım.
Ortaköy çok kalabalıktı. Polis çevirme falan yapıyordu.
He.
Devam edeyim.
İyi yaptın ya, sıkıntı yok.
Burada biraz esneme yaptık. Abi şu İstinye'ye istikamet.
Aynen, İstinye'den karşıya.
Tamam.
Evet, şimdi İstinye iskelesine geldik. Buradan karşıya geçeceğiz. Beykoz rotanın başlangıç yeri. Oradan başlayacağız. 82 kilometre kadar sürecek. Hava muhteşem. 19 Mayıs'a gerçekten yaraşır bir <laughs> şekilde günü tamamlayacağız.
Şimdi bu Yoros Kalesi'ne tırmandık. Bir 15-16 eğim vardı. Çok yordu. Buradan da geldiğim yeri, geldiğim yolu görebiliriz.
Çok güzel yollar ya. Çok güzel yollar. İstanbul'da şehir merkezinde sürmek hiç mantıklı değil yani. Böyle yerler varken.
Durma ya, niye duruyor?
Haritaya bakamadım ya. Düzmüş bro. Ya GoPro pili değiştirdim yolda da o yüzden durdum. Yol çok güzeldi dedim çekeyim. Şu an 42. kilometredeyiz. Kaynarca'ya girdik. Bundan sonra bir tırmanış var. Daha doğrusu bugün 5 tane daha tırmanış var. 2 tanesini attık, 7 taneydi. Biraz enerji depolamak için bir çeşme bulduk burada. Çeşmeden sularımızı tazeledik. Enerjimizi alıyoruz. Yola devam. Üçüncü yokuşu da attık. Ama bazı yerleri %17 eğim inanılmaz yıprattı. Kesinlikle aero kadroyla uzun yol yapılmazmış. Bunu öğrenmiş oldum, tecrübe etmiş oldum. Burada bakkal var aşağıda.
Üçüncü yokuştan sonra burada bir yol kenarında bir gözlemeci bulduk. Bir gözleme yiyeceğiz. Sonrasında yola devam edeceğiz. Mekanda böyle bir yer. Tabii bugün kimse yok. Biraz dinleniyoruz. Evet, benzinimiz geliyor. Abi millet akın ediyor buraya be. Bugünün 75. kilometresindeyiz. Polonezköy'ün rampasını çıktık. Önümüzde iki tane daha yokuş var ama eğim olarak çok yüksek değil. Kaldı tahmini Beykoz'a 15 kilometre. Oradan sonra da Beşiktaş'a eve 10 kilometre daha var. Toplamda 100 kilometreyi tamamlayacağız.
Bitirdik yani.
Bitirdik yani, aynen.
Saat var. Oğlum ben yok. İkiye bölmüşler. Gitme lan bize.
Dur bakayım. Buradan geçerim değil mi? Tamam abi. Buradan geçebilirsin diyor abi.
Oğlum oradan nasıl gideceğiz?
Şu aşağıda yol var. Evet, sürüşü tamamladık. 101 kilometre sürdü. Şimdi feribota bindik. Etap güzel. Çok güzel yerlerden geçiyor. Ancak tırmanması çok.